Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ben Ahmet Gençler. Bugün sizlerle birlikte Serious Sam 3'ün final bölümündeyiz arkadaşlar. Haydi başlayalım videomuza. Arkadaşlar bu final bölüm ve burada oyun bitiyor. Bitiyor. 10. bölüm bu arada. 10. bölüm final bölüm. Haydi başlayalım. Vay be, oyunu bitiriyoruz be. Bura finaldir galiba. Videoda final bölümmüş bura. Aha, şeyi aldık be. Yoo. Güzel abi, final yapıyoruz oyunu. Ay ödüm patladı. Ay. Kardeşlerim ne haber? Ay lan sev yapma oyunu, ödüm patlıyor. Al lan. Al. Gel gel, buna da al, buna da, buna da. Al bakayım. Al bakayım. Al bakayım. Sen de al. Sen de al. Lan birazcık sesi kısayım arkadaşlar. Hah, geberin geberin. Şunları öldürelim de. Hoppala. Ne diyor? Ha. Ah, kaşım kaşındı. Oh be, sonunda bitiriyoruz oyunu arkadaşlar. Geberin. Ölün ölün. Lan ne kadar çoksunuz oğlum. Artık bitiriyoruz ve Minecraft'lara devam ediyoruz. Minecraft'a artık devam edeceğiz. Siz de bir gebermediniz gitti. Arkamda ne arıyorsun lan? Hı. Vay be, artık oyunu bitiriyoruz arkadaşlar. Ne? Vay be, herkesle karşılaşıyoruz ama arkadaşlar fazla izlemedim yabancı videoda. Bakalım bunun sonunda ne olacak? Herhalde direkt bitecek oyun. <laughs> Hadi lan, hadi lan. Hadi lan! 9. bölümü izlemediyseniz hemen kartlarda. Sıkbala. Heh, gel gel gel. Gel şu sumsuk atayım. <laughs> Lan var ya, bu çok güçlü, hepinizi yok eder ha. Abi siz de çoksunuz ki ben nasıl sizle baş başa çıkayım değil mi arkadaşlar? İlla sizi böyle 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 tarayacağız yani. İnşallah ölmeyiz la. Değil mi arkadaşlar? Lan hepsi bana çarpıyor lan. Ha, çarpmayın. Öleceğim şimdi ha. Baksana canımız bitiyor.
Hangi silah? Şu silah. Şu lan o değil. Heh, şu. Çok tatlı bu silah ya. Hem arkadaşlar çok güçlü. Kamerada gözüküyorumdur inşallah. Öleceğim, öleceğim. Dur, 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 dur. Öleceğim, öleceğim. Hadi kafanıza, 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 kafanıza. Vay be. Yeter artık yani sizde. Yetti be. Al. Allah sen de Allah. Kaç, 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 kaç. Yoksa ben bunlarla başa çıkamıyorum arkadaşlar. Baksana öldürecekler şimdi beni. 8. bölümde ölmüştüm biliyorsunuz. O da oh var ya oh şey. O Bonnie şey öldürmüştü. Yeraltı canavarı. Oy. Vay amık yeraltı canavarı seni. Bu silah da iyi değil mi arkadaşlar? Bakın sıkıyorum işte. Birazcık ses açayım ya. Duyamıyorum sesleri. He, kulaklık var ya o yüzden. Yani o kırmızı kulaklık canımı yakıyordu. Yani şu kulağımı sıkıştırıyordu, acıyordu. Artık bu kulaklık çok iyi bence değil mi? Hem acıtmıyor, yumuşacık bir kulaklık. Bence bu kulaklıktan siz de alın arkadaşlar. Oh! Hadi ah. Geber lan! Eski videolarımı özledim arkadaşlar ya. Mesela Minecraft bir bölüm ilk günden demir buldum. Değil mi arkadaşlar? O videoları lütfen izleyin ya. Eski videoları. Neyse ben kaçayım şöyle. Mesela Yılmaz abimle CSGO oynamıştık. Onu da izleyin. Kartlara koyayım hepsini. Heh. Lan oğlum öleceğim ya. Yürüyün gidin artık. Bıktım sizden. Allah Allah Allah. Dur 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 dur. Lan sev yapma oyun. Sev yapınca benim de ödüm kopuyor. Allah'ım yarabbim bunlar gelip duruyor, sinirim bozuldu. Aha can. Koca bir can. Sar kendine lan. Siz de girin gidin artık yatın. Yeter ya. Ay o ne? Al bakayım. Heh. Oh be, artık oyunun finaline geldik arkadaşlar ya. Ne çektim bu oyundan ya?
Hı. Hah. Oh be. Lan bir saattir konuşmuyorum. Ezan okunuyor arkadaşlar yine. Ay. Ay yüzüm karalıyor. La yine mi sen la? Yeter la, yürü git işine Allah, değil mi arkadaşlar? Bundan da bıktım ben. Bak bak gene beni bir şey yapıyor. Öleceksin. Sen de gelsen. Aa bak bak havada bir şey parıldıyor ve havaya bakın. Oğlum senin canın doluyor mu? Ha yok la, dolmuyormuş. Öldü birisi. Git lan. Neyse ben direkt kaçayım. Ay yapma yapma. Gel gel. Gel canını yakacağım şimdi. Al bakayım. Sonunda. Şu anda ezan okunuyor arkadaşlar. Sesi kıstım biraz. Oy. Ah. Aha. Ah silah. Bu silahtan lan bizde var ya bu silahtan. Bu arada arkadaşlar bu final bölüme webcam koyayım dedim. Yani özlemişsinizdir webcam. Arkamdan gelmeyin bak, yerin altından çıkıyor bunlar. Ben de yerin altından çıkayım lan. Cumbullop. <laughs> Lan dur. Oh, hadi be hadi. Hadi lan. Oha oha siz de yeter. Kaç tane iskelet var? Zaten bir adam ölmüş, iskeleti çıkmış anasını. Siz nasıl canavara dönüştünüz? Kim göt getirdi bu canavarları ya? Değil mi arkadaşlar? Oh. Başım ağrıdı abi. Allah. Aha can. Canları alın arkadaşlar, bu oyunu indirin. Ve oyunda hep can alın. Çünkü yoksa ölürsünüz yani. Ben mesela yeraltı canavarında öldüm mesela. Bunlarda da ölebilirim. Nereden gidiyoruz? Ay. Yine mi siz ya? Bıktım bitti. Arkamda bir şey var sandım lan.
Al lan sen de. Sen de bunu al. Abi bak top parçalıyor, görüyor musunuz lan adamı? Gördüğünüz gibi adamı top parçalar. Al lan. Sen de şunu al. Al lan sen de. H'ye basınca adamı görebiliyorsunuz. Serious Sam 2'de de öyleydi la. Abu Serious Sam 2'yi de özledik la. Ama hata vermişti o oyun. Oha. La. Kaç. Kaç abi, kaç kaç kaç. Heh. La yuh la yuh yuh. Oha lan. La kaç git ya abi, bu ne ya? Kaç kaç kaç. Yoksa ben size başa çıkamayacağım. La kaç. Ah. Ha. Diye öldürüyorum valla. Hadi lan hadi lan hadi lan. Öldürelim artık şunları. Abo. Sıçtık şimdi. O ne la? Abi niye beni böyle top gibi oynuyorsunuz anlamadım ki. Al bakayım. Al bakayım. Al lan sen de. Sen de al lan. Al lan sen de. Pori team. Ay yine mi siz ya? Yani ben sizi tanıyamadım da pardon. <laughs> Kız gibi konuşuyorum lan aynı. Hadi ben sizi tanıyamadım. Siz yine mi siz ya? Kaç la! Anca geberi. Ol bakayım öl. Öl geber geber. Sen de yürü git lan. Sen de yürü git istiyorsanız. Allah ben kaçıyorum valla. Kaç kaç la kaç. Buradan mı gidiyoruz? Lan yine mi? Ya öyle koşup giderse tabi olacağı böyle olur. Tabi ben de koşup gidiyorum direkt. Öldürmeyeceğim lan sizi. Koşup gidiyorum anasını satayım.
Foriydi. Oğlum beni kim öldürdü lan? Az önce canım çoktu. Yani anlıyor. Kaç. Hadi tamam hadi. Koşup gittim. Ruhunuz bile duymaz ha. Koşuyorum ben. Koşup gidiyor. Hayır çölde abi bizi canavar yer ya. Arkandakileri öldürsene lan. Ne saçma oyun ya. Niye yoruldun oğlum? Gitsene. Ne oluyor arkadaşlar? Final bölümünde bunlar mı oluyor? Ben korkuyorum. Ay. Ne olduğunu anlayamadım ki. Hıy, elektrik çarpıyor lan şuradan. Ay metallerden, şu masam metalden olduğu için şuraya elektrik çarpıyor lan. Ay, ne oluyor lan? Abi niye yıkılıyor? Lan yıkılmayın oğlum. Kim yıkıyor sizi? Huu! Kocaman bir yaratık mı çıkıyor? Huu! Oo, ne korkunçsun sen ya. Kaç. Lan var ya. Sen kim oluyorsun lan? Oğlum gebertemiyoruz. Neyle geberteceğiz bunu? Aha bir şey aldım. Kaç kaç. Ben ne yapacağım abi, ben ne yapacağım? Yeraltı canavarıyla savaşıyor. Lan var ya seni şimdi. Arkadaşlar biz yenilmeyiz. Ahmet yenilmez. Bu savaş bitmez. Aha bir şey buldum. Aha uçuyorum. Ne yapacağım bunları? İşte geber. Yok la gebermiyor bu. Ha anladım. Ay, o yeraltı canavarıyla savaşacak. Böyle dönünce biz onu atacağız ve pitu pitu diye vuracağız. Tamam biraz bekleyeceğiz. Yeraltı canavarıyla savaş. Abi sen ne kadar tip attık mı lan? Hadi abi öl ya, öl öl. La kolay değil de bunu öldürmesi herhalde. Hadi la hadi la. Ölmüyor ölmüyor. Yok abi elektrik çarpmadı buna. Havadan elektrik çarpması lazımdı. Bir dakika abi ben bir daha arayayım şundan. Bir dakika. La yine mi siz? Ha bıktım ben sizden ya.
Ne haber? O tipsiz yüzünü benden çek ağzı. Vallahi çakarım ha. Gel la gel gel kapışak kapışak. Come on. Ah, bir tane vurdu. Oh, öldüm. Arkadaşlar ölmeyecek bu ya. Değil mi? Ölmeyecek. Ha gel gel buraya gel. Hadi ben sinek gibi uçuyorum, sen örümceksin ha. Bacaklara bak hele. Git bir bacaklarını temizle. Sümsük. Aha. Yapıştırdık bir tane kafasına. Hadi la hadi la. Abi ben nereden uçuyorum anlamıyorum ki. Jetpack'im bitiyor. Arkamdaki şeyi görüyor musunuz? Hadi kapış da onunla, ben de seni öldüreyim. La oğlum niye bitiyorsun? Aha. Ölüyor. Aha. Öldü.
And that is how you do it on planet Earth, you overgrown space cockroach.
Kolaymış la. Ne diyorsun oğlum? Nereye gidiyorsun lan? Bir dakika izleyelim. O ne? Abi elektrik şeyi mi o? Oh, mikrofona vurdum. Gideyim deme oraya. Tam girmeyeceksin. Girersen seni çakarım bir tane. <laughs> Allah çakacağım ağzına.
Hey, Dad home?
Mental mi? Aha.
Yeah, tell him Sam's coming over to play, and by play, I mean kill him. Why, yes, as a matter of fact, I am.
Ne diyor? Anlamıyorum ki. Aa, bu geliyor.
In my...
Kaç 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 kaç.
I gotta get to that time lock right now. I'll see you in 3,050 minutes, motherfucker.
Nereye? Oğlum girme onun içine sakın ha bak. Yaralanırsın. Yok yok. Ne yaptın sen ya? Abi öldü şimdi sen. Üzüldüm la. Aha göktaşı çarptı. Çarptı lan.
Ağlıyor. Ve evet arkadaşlar. Oyunumuzu bitirdik. Lanet olası oyun bitti sonunda. Arkadaşlar aşağıdan videomu lütfen beğenin. Oyunu da bitirdik arkadaşlar. Aman kamerayı oynadım. Oyun bitti. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Oyun bitti. Final bölümüydü bu. Bye bye. Şarkı da efsaneymiş ha. Hadi bay bay.